CHP Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü seçim çalışmaları kapsamında 19 Mayıs ilçesi Yörükler Mahallesi ve Canik ilçesi Yavuz Selim Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Öncü şunları söyledi.
Samsunlu artık söz verip yapılmayan işlerden bıkmış, size verilen tutulmayan sözlerden bıkmış. Biz sizin bildiğiniz gibi sizden olan insanlar ne söz verirsek onu mutlaka ama mutlaka yerine getiririz. Biz size güvenerek bu yola çıktık. İki hemşeriniz olarak karşınızdayız. Bize sahip çıkacak mısınız? Sağ olun, var olun. Emin olun, biz de size sahip çıkacağız. Burada rekor bir oy vereceğinize söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Biz de size Canik ve Büyükşehir Belediyesi'ni hakkaniyetli ve adaletli şekilde dürüstçe yöneteceğimize, evet, bugün bizi coşkuyla karşıladınız. Bu alanı doldurdunuz. Size çok çok teşekkür ederim.